Merhaba değerli öğrenciler. Bugünkü videomuz 6. sınıf İngilizce 3. ünite kelime quizi. Önceki videolarımızda 3. ünite kelimelerini ve konularını animasyonlu videolarla öğrenmiştik. Bu videolarımıza sağ üst köşedeki karttan ulaşabilirsiniz. İzlemediyseniz eğer kanalımızdan İngilizce ve fen derslerinin ilk iki ünite quizlerini de izleyebilirsiniz. Bu videolara da sağ üst köşedeki karttan erişebilirsiniz. Sınavımız 5 ayrı seviyeden oluşacak, kolaydan zora şeklinde. Her soru 6 saniye. İlk bölümde kelimenin anlamını iki seçenek arasından buluyoruz. İkinci bölümde 4 seçenek arasından kelimenin anlamını buluyoruz.
Ben veremem ki.
Sana sorsalar ne derdin?
Üçüncü bölümde kelimenin benzer anlamlısını buluyoruz. Dördüncü bölümde kelimenin anlamını tahmin ediyoruz.
Son bölümde kelimenin İngilizcesini buluyoruz. Sonuna geldik. Eğer 45-50 arası doğrunuz varsa mükemmel bir sonuç diyebiliriz arkadaşlar.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Eğer 40-44 arası doğrumuz varsa iyi diyebiliriz. Biraz tekrar ile mükemmel olabiliriz. Eğer 30-39 arası doğrumuz varsa mutlaka tekrar yapmamız gerekir. Eğer 30'dan aşağı doğrumuz varsa
Yanıyorsun Fuat abi.
Hem de Çırağan Sarayı gibi. <laughs>
Ben devam edebilirim hocam.
Edemezsin. Kurallar böyle. Vuruldu mu biter.
Hayır hocam, beni bırak sen git.
Kurallar böyle. Vuruldu mu biter.
bu üniteyi baştan çalışmalıyız arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Diğer kelime quizlerimize bu kartlara tıklayıp ulaşabilirsiniz. Hepinize başarılar.